Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle Minecraft Spleef oynuyoruz. Spleef nedir diye sorarsanız Minecraft'ın bir mini oyunu. Şöyle şeyler var. Böyle elinize kazma veya kürekler veriliyor. Onlarla diğer insanların altına kazarak düşürmeye çalışıyorsunuz. Yalnız bu Pizza Spleef, yani pizza bölümü. Bu biraz daha farklı. Şuradaki eşyaları, üstündeki malzemeleri kazarsanız ya hız geliyor, ya zıplama geliyor, ya böyle görünmezlik falan geliyor. Mesela bana buradan hiçbir şey gelmedi. Buradan hız geldi. Görünmez olmak istiyorum. Görünmez olacağım. Heh, düştü. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Dilerseniz bir el daha oynayalım. Bu sefer ona girmeyeceğim. Daha yine ona gireceğim. Pizza Spleef.
Arkadaşlar şuradaki adamın tipine bakın ya, gülesim geldi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.